gördüğümde ben de bu işi yapabilirim dedim ve başvurdum. 2007 yılının başlarında makinist oldum. Ben 23 yıldır bu mesleği yapıyorum. İlk başladığım zaman da yani bunun bir kadın makinist kullandığını hiç düşünmemiştim. Ben çok mutluyum. İşimi yaparken çok mutlu oluyorum. Ve çok severek yap, yapıyorum bu işi. Bazı zamanlar zor yani bunun üstesinden gelebilir miyim? Dediğiniz zamanlarda olmuyor değil ama aldığınız eğitim erkek ya da kadın olarak ayrı değil. araca biniş saati mesela öğrencilerin bindiği saat bellidir, işe gidenlerin bindiği saat bellidir. Dolayısıyla biz de ay seferlerimizin saatleri de aynı olduğu için sürekli aynı yolcuları taşıyoruz. Biz de onların yaşam sürecini burada gözlemliyoruz. İşte öğrenciyken görüyorsunuz ve aynı saat denk geldiğinde düşünebiliyorsunuz. Bak uyuyakalmış o öğrenci okula geç, kal geç kalacak dolayı özellikle akşamcılıklarımda çocuklarımla ya yani bir akşam yemeği yiyemiyorum. Onlarla güzel zaman geçiremiyorum. ve hafta sonları bunu telafi etmeye çalışıyoruz. 23 yıldır hala e, araçtan indiklerinde koşup teşekkür eden, helal olsun sizinle gurur duyuyoruz diyen ee, çok çok iyi yani çiçek veren yolcumuz bile var yani bu bizim bizim için çok motive edici bir şey yani sabah ilk araca bindiğinizde bir yolcunun size gülümsemesi ya da teşekkür etmesi gününüzün çok güzel geçmesini sağlıyor.